Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzaydaki gezegenleri tanıtacağız. Hadi başlayalım. İlk önce şöyle güneşimizi çiziyoruz. Güneşin yanında ne olur? Merkür. Onu da çizelim hemen.
Güneşin şeylerini de yap istersen.
Neyle?
<clears throat> Işık gibi ışıkları var ya.
Işıklarını yapmam gerek yok ya.
Tamam. O ne?
Bu da Venüs. Venüs. Şuraya da dünyanın yazısı yapacağım. Bu kalem biraz kayıyor. O yüzden pek düzgün yapamıyorum. Şöyle çizgilerini de yapayım. Dünyanın çizgilerini de yaptık. Şuraya Mars'ı yapacağım hemen. Şimdi Jüpiter yapıyorum. Şimdi Satürn yapacağız. Satürn de en büyük üçüncü gezegendir.
İkinci değil miydi ya?
Ne?
İkinci gezegen değil miydi?
İkinci değil.
Üçüncü mü? En büyük Jüpiter, ikinci Satürn değil miydi?
İkinci Satürn.
Tamam. <laughs>
Uranüs üçüncü.
He tamam.
Uranüs'ü biraz yukarı yapmam gerekiyor çünkü burada yer bitti.
Hmm. Ha o yüzden oradan devam edeceksin.
Hı.
Tüh.
Tamam. Neptün'e sıra geldi.
Güzel.
Güzel. Şimdi arkadaşlar size göstereyim. Bakın şöyle bir şey yaptım. Arkasına geçmiş. Şuna göstereyim. Şimdi arkadaşlar bence ben düşündüm, bilim adamı olacağım ve Mars'a gideceğim. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu koronavirüslerde evlerde kalmayı unutmayın. Güle güle.